Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu video içerisinde sizlerle birlikte altın ve gümüş neden sert düştü? Artık bu altın ve gümüş yatırımcısı için bir alım fırsatı haline gelmiş durumda mı? İlk etapta bunu değerlendireceğiz. Ardından da dolar Türk lirasında Goldman Sachs'ın seçim üzerine yapmış olduğu açıklamalar var. Bunlara da değineceğiz. Ayrıca altın ve gümüş tarafında beklentilerimiz bitti mi? Bu beklentilerimizin yerini artık bir düşüş trendini mi aldı? Bunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Gram altın, gram gümüş ve altın yatırımcıları dikkatli olsunlar. Özellikle kuvvetli bir destek bölgemiz var ve bu destek bölgeleri üzerinde kalındıkça altın ve gümüşteki beklenti hedef noktalarımız değişmiş sayılmaz sevgili dostlarım. Evet, şimdi konumuza hemen girelim. Altın. Evet, altınla başlayalım. Altın ve gümüş tarafında neden aşağı yönlü düşüşler yaşandı sevgili dostlarım? Bunu sizlerle birlikte bulmaya çalışalım. Özellikle biliyorsunuz A B D tarafında açıklanan tarım dışı istihdam verilerinin olumlu gelmesiyle birlikte arkadaşlar altın ve gümüş tarafında aşağı yönlü bir salınım yaşandı. Kısa vade altının ons tarafında özellikle sizlerle birlikte bin dokuz yüz kırk bir dolar beklentimiz vardı ve bu bin dokuz yüz kırk bir dolar beklentimizde orta vade üzerinde iki bin yüz dolar seviyesine sizlerle birlikte çıkarmıştık. Ve haftalık kapanışlarda bin dokuz yüz yirmi yedi dolar bizim için özellikle çok önemli bir bölgeydi ve bin dokuz yüz yirmi yedi seviyesinde aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte bizler bin sekiz yüz altmış beş dolar civarından haftayı kapatmış olduk. Şimdi bin sekiz yüz altmış beş doların, e, altının onsu için önemine değineceğiz. Ama öncelikle tarım dışı istihdam beklentisi biliyorsunuz yüz seksen beş bin civarındaydı ve beş yüz on yedi bin gibi bir miktarda, e, A B D'de tarım dışı bir istihdam rakamı geldi. İşsizlik beklentileri tarafına baktığımız zaman gene A B D işsizlik beklentileri üç nokta altı civarında bir beklenti varken üç nokta dört civarlarında gelen bir işsizlik beklentisi de gene A B D verileri bakımından olumlu, e, sayıldı sevgili dostlarım. Fakat bu işin bir de, e, diğer yanından bakmak lazım. Özellikle P M I verilerine baktığınız zaman arkadaşlar P M I verilerinin hala da A B D tarafında ellinin altında olduğu görülüyor. Bu ellinin altında P M I verisi olması demek ne demek? Hala da bir hareket, e, A B D ekonomilerinde bir hareket beklemek için erken ve bu ellinin altında genellikle gelişmekte olan, e, ülkelerde beklenen bir puan seviyesidir bu ellinin altındaki P M I verisi ve göstergesi. A B D tarafına baktığınız zaman da P M I verilerinin ellinin altında olması demek hala da A B D'de bir resesyon sürecinin henüz bitmediği anlamını taşır. Altın ve gümüş tarafına yatırımcılar, e, niçin geçiyor? Güvenli bir liman olarak altın tarafını gördüğü için altında genellikle güvenli liman beklentileri e, ve gümüş beklentili olarak yatırım tarafına geçiliyor. Tüm dünya üzerinde sizlerle birlikte takip ettiğimiz e, veriler doğrultusunda da arkadaşlar bu kadar e, M bir arzlarının arttığı, yani para basım miktarlarının arttığı bir süreçte merkez bankalarının tekrardan e, bastıkları paraların karşılığını gösterebilmek için kasalarına altın ve gümüş alması şart. Bunun neticesinde de altın ve gümüşü çok yüksek miktarlardan almak istemeyen bir e, altında önce özellikle bir A B D Merkez Bankası mevcut ve A B D Merkez Bankası da altının e, şu an için henüz çok yükselmesini istemiyor. Şimdi bizler için arkadaşlar bakın şuradaki bin sekiz yüz yetmiş bir dolar seviyesi ons altın için önemli bir destek konumundaki bölge. bin sekiz yüz altmış beş, bu desteğin altında bir kapanış yaptık. Buradaki e, destek bölgemizin en önemli geçtiği alanı şurada sizlerle birlikte işaretledim zaten. E, bu da yaklaşık olarak bakalım bize hangi seviyeleri veriyor. Takip etmemiz gereken önemli bir seviye. Bakın şuradan geçen bölge, o da bin sekiz yüz elli dolar civarına tekabül ediyor. Yani bin sekiz yüz elli dolar bu altının onsunda sizlerle birlikte takip etmemiz gereken e, önemli bir destek bölgesi ve bu bin sekiz yüz elli doların altında bizler bir kapanış görmedikçe şuradaki ana hedef bölgemiz hala da geçerliliğini korumakta ve buradaki bizim ana hedef bölgemiz neydi? iki bin yüz dolar seviyesine doğru gidecek bir ons altın beklentimiz hala daha devam etmekte ve bu neticede yatırım tavsiyesi olmama koşuluyla sizlerle birlikte buraya baktığımız zaman bu seviyelerin bin sekiz yüz elli altına inilmediği sürece ons altın tarafında bir yatırım ve alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek bir seviye olarak görülmekte sevgili dostlarım. Hemen gram altın tarafına da bakalım. Gram altındaki son durum ne şekilde? E, gram altında bir değerlendirme. Gram altın tarafına baktığımız zaman gram altında özellikle ons bazlı olarak düşüşlerin yaşandığını görüyoruz. Beklentimiz bin yüz kırk beş seviyesindeki kuvvetli desteğin kendisini koruması yönündeydi. Haftalık bakış, kapanışlarda gene e, bu piyasaya baktığımız zaman gram altında bin yüz kırk beş bizim için e, güvenli bir alım seviyesi olarak takip ettiğimiz seviyeydi ve bu seviyenin de altına kadar tarım dışı istihdam verisiyle birlikte kapanışlar gördük arkadaşlar. bin yüz otuz T L civarlarından bir kapanış gelmiş durumda. E, şu an için benim için özellikle bin seksen ve bin yüz otuz beş müthiş bir alım bölgesi e, şeklinde tak-, takip edilecek bir alandır ve bir bölgedir. O yüzden gram altında da yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla ben olsam sorduğunuz sorulara karşılık buralardan alımlara başlardım sevgili dostlarım. Çünkü artık altın tarafında her ne kadar da ons bazlı olarak birazcık daha aşağı yönlü satışlar izlesek de tekrardan hızlı bir şekilde ons altın önceki seviyelerine geri dönüş yapabilir. Bunun şu anki açıklaması e, bizler için her ne kadar da tarım dışı istihdam verisine kaynaklı olaraktan, verinin iyi gelmesine kaynaklı olaraktan bir düşüş yaşasak da unutmamak lazım ki arkadaşlar Çin Tayvan'a hala da e, ortamı germe amaçlı uçak gönderiyor. E, oradaki ortam çok gergin. Ayrıca Almanya biliyorsunuz Rusya'ya tank gönderdi. E, bu da Rusya açısından arkadaşlar önemli takip edilecek ve e, kışın bu soğuk geçecek günleri içerisinde ortamı oldukça gerecek hareketlere gebe bir dönem yaratacak diye düşünüyoruz. Enflasyon tarafına baktığımız zaman hala da dünya ülkeleri üzerinde her ne kadar da e, enflasyonun arkadaşlar A B D ve Avrupa ekonomileri üzerinde bastırıldığını görsek de bu piyasaları son derece rahatsız etmeye başladı. Buradaki faiz artışlarından dolayı e, Avrupa ve A B D bölgesindeki şirketler zor durumda. Bu A B D verisinin ne kadar, istihdam verisinin ne kadar düzgün olduğu da benim tarafımdan tartışılır. Bu verinin bu kadar çok yüksek çıkması e, bence doğru değil. Çünkü mevsimsel e, tarım dışı istihdam e, sağlayan işçiler tarafına baktığımız zaman mevsim de zaten biliyorsunuz artık Ekim'e müsait olmayan bir dönem içerisinde böyle bir veri gelmesi bana hiç de bir e, doğru yönde bir açıklanacak veri gibi gelmiş değil arkadaşlar. İlerleyen günlerde A B D zaten şimdiden bütçeyi zorlamış bir A B D tekrardan para basımına gidecektir ve bu da e, iki bin yirmi üç yılı içerisinde altın ve gümüşün hala da e, güçlü seyrini koruyacağını e, ben kendim düşünüyorum. Gram altın tarafında da hala da sizlerle birlikte beklentimiz olan e, uzun vade hedefimiz. Biliyorsunuz bunu biz sizlerle birlikte revize ettik. Kısa vadede bin yüz yetmiş beklentimiz vardı. Şimdi e, buradaki yeni alımlarla birlikte artık gram altın tarafında da yeni hedefimiz bin iki yüz yedi T L'den geçen alan olacak. O yüzden gram altın takip eden arkadaşlarımız da bin iki yüz yedi T L civarı artık bizim için yeni bir hedef bölgesidir. Alım olarak da toplayacağımız bölge bin yüz kırk beş ve bin seksen üç bölgesidir. E, bu bölgeler alım yapmak isteyen arkadaşlarımız için bu aralık uygun gibi gözükmekte, yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla ve buradaki alımlarımızın ana hedef bölgesi de bin iki yüz yedi T L civarına doğru gidecek bir gram altını takip etmek olacak. Dolar Türk Lirası tarafına da bakalım. Dolar Türk Lirası'nı e, yorumladıktan sonra da sevgili dostlarım buradan sizlerle birlikte gümüş tarafına geçeceğiz ve gümüşü de yorumlamaya çalışacağız. Özellikle Goldman Sachs'tan gelen e, seçimlerle ilgili stratejiler var arkadaşlar. Goldman Sachs burada düşüncelerini belirtmiş. Hatta dolar üzerinde e, seçimlerin etkisinin neler olabileceği, doların e, hangi seviyelere kadar gidebileceğiyle ilgili bir senaryo çizmiş ve bu senaryoya göre de Goldman Sachs e, Cumhur İttifakı'nın kazanması durumunda dolar ne olabilir? E, Millet İttifakı'nın kazanması durumunda dolar ne olabilir? E, şeklinde kendince bir strateji yapmış. Dolara geçmeden önce Goldman Sachs'ın bu yapmış olduğu tahminlerden de biraz söz edelim istiyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Goldman Sachs diyor ki Cumhur İttifakı seçimleri eğer kazanır ise ülkede bir durgunluk, resesyon süreci olur. Faizlerin düşük kalmasından kaynaklı olaraktan ülkeye de yabancı sermayenin gelmeyecek olmasından kaynaklı olarak dolar tarafında bir e, ülke ekonomisi tarafında özellikle bir durgunluk süreci içerisine e, girilebilir ve bunun neticesinde de dolar kurunda yukarı yönlü hareketler yirmi bir yirmi beş T L civarına doğru devam edebilir şeklinde bir açıklama yapmış. Millet İttifakı e, tarafından gene bakıldığı zaman seçimleri kazanması durumunda Goldman Sachs'ın verdiği e, veriler doğrultusunda arkadaşlar, o da diyor ki e, faizleri Millet İttifakı son yapmış olduğu e, kendi açıklamaları doğrultusunda faizleri yükseltme politikasına gideceğinden dolayı otuz otuz beş civarlarında e, bir faiz yükseltme durumu. Fakat bu faiz yükseltmeden kaynaklı olarak ekonomide bir durgunluk değil, yabancı yatırımların ülkeye e, yatırım aktarmalarından geriye dönmelerinden e, dolayı da ülkede herhangi bir e, kargaşanın yaşanmayacağını düşünüyorlar. Ve e, bununla birlikte de dolar kurunda da aşağı yönlü bir hareket beklentisi Millet İttifakı'nın e, kazanması durumunda Goldman Sachs'ın da böyle bir beklentisi mevcut. Şimdi biz sizlerle birlikte dolar kuruna Goldman Sachs'ın arkasından geçelim arkadaşlar. on sekiz seksen biliyorsunuz bizlerin takip ettiği özellikle dolar kurunda önemli bir dirençti. Haftalık bazda baktığımız zaman on sekiz seksen direncinin üzerinde kapanışlar geldiğini dolar kurunda gördük. Şimdi dolar kurundaki on sekiz seksen bizler için ilk etapta on dokuz on beş seviyesine doğru dolar kurunda yukarı yönlü bir hareketin zorlanabileceğinin işaretlerinin bu seviyede olduğunu biliyorduk. Aşağıda on sekiz yetmiş bir bizim için ilk destek bölgesiydi ve bu desteğin kırılmasıyla birlikte Merkez Bankası'nda da on sekiz seksen bölgelerinde bir defansif hareket kurulacağını sizlerle birlikte söylemiştik. Ayrıca biliyorsunuz Türkiye'deki enflasyon oranları neticesinde de yüzde üçlük bir beklenti enflasyon tarafında vardı. Baz etkisinden kaynaklı olarak enflasyonun düşeceği yönündeki beklentiler mevcuttu. Fakat bu beklenildiği gibi olmadı ve yüzde altı civarlarında da bir enflasyon açıklandı sevgili dostlarım. E, bu da yine dolar kurunda yukarı yönlü on sekiz seksen üzerlerine ataklar e, beklememiz gerekirken tekrardan bir müdahil olunması durumuyla birlikte on sekiz seksen civarlarında kuru tutmaya çalışan bir Merkez Bankası görüyoruz. Fakat bunu e, tutabilmeyi başarabilecek mi? Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Fakat ben e, burada Merkez Bankası'nın özellikle e, belli noktalarda baskıcı olup e, zaman içerisinde yavaş yavaş e, dolar, doların yukarı yönlü Türk lirası karşısında biraz daha değerlenmesine izin vereceğini düşünen taraftayım. Tarım dışı istihdam verilerinin bu kadar kuvvetli geldiği bir ortam içerisinde bile dolar kurunda yukarı yönlü e, pek fazla bir oynama görmedik. Dolar endeksinin yüz bir puanlar civarından yüz iki seksen civarlarına kadar da yükselişini izledik. Fakat buna rağmen gene e, dolar Türk lirası karşısında zayıf seyrini korumuş oldu. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl bir zayıf seyir bu? Evet, şimdi enflasyon bazında dolar T L kuruna baktığınız zaman realde de özellikle arkadaşlar e, bu dolar kurunun şu an itibariyle yirmi üç yirmi beş T L civarlarında ve bir aralıkta olması e, gerekli ki cari açık tarafında da Özellikle dışarıya ihracat yapan firmaların rahat bir nefes alabilmesi için bu durumda baktığınız zaman ithal ürünler hala da ülkemizde ucuz bir durumda e, maalesef ki e, ihraç eden firmalar karşısında da bu rekabetin e, zor bir durumda gerçekleştiğini de görüyoruz. Dolarda da zaman içerisinde on dokuz on beş üzerine izin verilip on dokuz elli hedefine doğru yukarı yönlü hareketin devam etmesi hala da beklentilerim içinde yerini koruyor sevgili dostlarım. Ayrıca e, sizlerle birlikte e, pazar alışverişlerine biliyorsunuz çıkıyoruz ve buradaki fiyatları da sizlerle birlikte değerlendiriyoruz. Enflasyon bazında baktığımız zaman reel sektördeki fiyatlamaların çok farklı, e, bankalar arasındaki kur fiyatlarının da gerçekten çok farklı olduğunu görüyoruz. Ayrıca kapalı çarşı tarafında gene altın tarafındaki e, kapanışlara baktığınız zaman e, gram altın tarafında da özellikle biz her ne kadar bin yüz otuz altı T L civarında bankalar arasında bir kapanış e, gördüysek de kapalı çarşı yani serbest piyasada dolar e, ve gram altının farklı seviyelerden kapanışlar yaptığını görüyoruz. Gram altında gene orada bin yüz altmış sekiz bin yüz yetmiş bantları aralığında kapanış yaptı. Bu da unutulmamalı. Pazartesiden itibaren e, piyasalar tekrardan reel yönlerine geri dönmeye başlayabilir. O yüzden de piyasaları dikkatli bir şekilde takip etmek gerekli. Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman e, Borsa İstanbul'da benim için dört bin yedi yüz on beş puan önemli bir seviye. Bu seviyelerin e, zaman zaman test edildiğini ve seviyenin de altına gelişler olduğunu görsek de tekrardan dört bin yedi yüz on yedi puan seviyesinin üzerindeki kapanışlar görmemiz e, Borsa İstanbul'da daha gidecek yolun olduğunu bize gösteriyor. Burada ilk etapta ben gene Borsa İstanbul'un altı bin puan seviyesine doğru yukarı yönlü yükselişlerine devam edeceğini, şirketlerin enflasyondan kaynaklı olarak kazançlarının yüksek çıkacağını düşünen taraftayım ve bu e, ölçüde de gene şirketler yüksek karlılıklar açıklayacaklardır ve bu da borsada yatırım yapan yatırımcıları sevindirmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Burada hisse bazlı kağıt söylemeyeceğim. Fakat e, sizler kendiniz e, hisseleri değerlendirebilirsiniz. Sağlam e, gördüğünüz firmaları değerlendirebilirsiniz. Bilançolarına bakın. Bilançosu sağlam, yatırımları sağlam olan şirketleri de seçerseniz sizin açısınızdan e, gayet iyi olur sevgili dostlarım. Ons gümüşle hemen başlayalım. Ons gümüş özellikle Çin'in biliyorsunuz arkadaşlar ekonomiye yüzde yüz giriş yapması, Covid on dokuz tedbirlerinden vazgeçmesinin ardından aslında ben e, gümüş tarafında oldukça e, yukarı yönlü sert hareketler bekliyordum ve ana hedef bölgem olarak da ilk etapta gümüşün ons tarafında yirmi yedi dolar altmış sent civarlarına doğru bir yükseliş hareketi beklentim mevcuttu. E, bu beklentim bitti mi? Hayır, bu beklentim henüz bitmiş değil. Gümüş hala şurada gördüğünüz iki kanal arasında hareketlerine devam ediyor. Aşağıda yirmi üç kırk, şuradaki yirmi üç kırk ve yukarıda da gene arkadaşlar bizlerin takip ettiği yirmi dört lira yirmi dört dolar elli beş sent civarlarında geçen bir alan ve bu alan içerisinde hareketlerine devam ettiren bir gümüş. Gümüş de şu an benim nezdimde bir alım yapılabilecek e, fırsat içerisindedir. Gümüşün onsunda yukarı yönlü hareketlerin e, tekrardan toparlayıp kısa vadede beklentim olan yirmi yedi dolar altmış sent civarına doğru burada gümüşün gramını yukarı yönlü çekeceği yönündeki düşüncelerim hala da geçerliliğini korumakta. Gram gümüş tarafına baktığımız zaman gram gümüş de ons gümüş bazlı hareket eden e, bir ürün. O yüzden gram gümüşte de şu an biz sizlerle birlikte on üç elli sekiz civarına kadar bir düşüş gördük. Burada da sert bir düşüş yaşadık. Fakat e, gene gram gümüş tarafına baktığımız zaman doların özellikle yukarı yönlü hareket etme isteği, e, Türkiye ekonomisi içerisinde yukarı yönlü hareket etme isteği, e, burada bir stabil durumun olması ve ilerleyen günlerde ons bazlı altın ve gümüşün de ben tekrardan toparlanıp yukarı yönlü ivmelenmesini beklediğim için arkadaşlar, e, o yüzden gümüşün gram tarafında da on üç lira kırk kuruş benim için önemli bir destek bölgesidir. E, ve ilk etapta tekrardan on dört on üzerine doğru e, gümüşün gramında yukarı yönlü hareketlerin geleceği ve bu sefer on dört elli beşteki kuvvetli direncin yukarı yönlü aşılıp kısa vadede beklentimiz olan on altı lira kırk kuruş civarına doğru gümüşün gramında yukarı yönlü hareketleri takip edeceğimizi düşünüyorum. Alım yapılır mı? Ben olsam yaparım. E, fakat sizler al-sat kararlarını her zaman kendiniz vermelisiniz. Benim burada e, buna müdahil olmam doğru olmaz zaten. Ama güzel seviyeler, güzel bölgeler diye kendi nezdimde düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de bu bölgeleri değerlendirebilirsiniz. Ben hepinizi çok seviyorum. Videolarımıza beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmamış sevgili dostlarımızı da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.